Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. BRICS zirvesi katılımcılarına hitap eden Putin, doların ticaretteki payını azalttıklarını söyledi. Rus lider, ekonomik bağlarımızın dolarsızlaştırılması yönündeki süreç ivme kazanıyor, dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in sözleri, uluslararası medyada yankı uyandırdı. İngiltere merkezli Reuters, Putin, BRICS'in küresel çoğunluk için çalıştığını söyledi, başlıklı haberinde, BRICS bloğunun, dünya nüfusunun çoğunun isteklerini karşılama yolunda ilerlediği belirtildi. Suudi Arabistan merkezli Arab News, Putin'in sözlerine işaret ederek, doların dünya ticaretindeki hakimiyeti sona erecek, diye yazdı. Amerika Birleşik Devletleri dolarının BRICS ülkeleri arasındaki ticarete hakim olacağı günlerin sayılı olduğu ifade edilerek şunlar aktarıldı. Putin, zirvede ticaretin dolardan ulusal para birimlerine kaydırılmasını ele alacaklarını söyledi.